Sunumu, saygı duruşu, İstiklal Marşı, kapanış. İlk olarak 19 Ekim 1800 Mahalle Muhtarları Dayanışma Derneği'nin çelenk sunumu. Arz ederim. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk.
Sağ olun, Allah razı olsun. Bugün bildiğiniz üzere Muhtarlar Günü. Bugün muhtarların, Arnavutköy muhtarları değil, tüm Türkiye'deki muhtarların Muhtarlar Günü'nü kutluyorum öncelikle. Muhtarlar biliyorsun devletimizin ilk birinci adresi, vatandaşın ilk uğrak adresi. Bu bağlamda muhtarlarımız gerçekten çok ciddi çalışmalar yaparak devletle milleti buluşturma noktasında elinden gelen azami gayreti göstermekte. Bu bağlamda biz muhtar olarak bu görevi yaparken mutlu oluyoruz. Gerçekten vatandaşın derdinden dertlendiğimiz zaman keyif alıyoruz. Devletle milleti vatandaşı buluşturma noktasında gerçekten önemli bir kurum olduğunu özellikle burada belirtmek istiyorum. Bugün 19 Ekim 2015 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın ve devlet büyüklerimizin Türkiye Büyük Meclisi'nde bugünü Muhtarlar Günü olarak geçirmişlerdir. Öncelikle ben devlet büyüklerime teşekkür ediyorum. Böyle bir günü muhtarlara atfettikleri için ve ben Arnavutköy Mahalle Muhtarları Dernek Başkanı olarak tüm muhtarlarımın Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Yani şöyle çok gözden görünür bir sıkıntı yaşamıyoruz muhtarlar olarak. Tüm kurumlarla bizim iletişimimiz gayet sağlam bir şekilde devam ediyor. Gruplar, WhatsApp gruplarımız var. Belediye Başkanlığı, BEDAŞ Türk Telekom olsun, efendime söyleyeyim diğer Milli Eğitim olsun, emniyet olsun, bu kurumlarla alakalı koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Çok büyük sıkıntılar yaşamıyoruz ama şu anda ilçemizdeki en büyük sorunlardan bir tanesi şu anda çok ciddi bir derecede sıkıntı yaşadığımız Türk Telekom'la alakalı ciddi bir sıkıntı yaşıyoruz. Bunu zaman zaman tüm platformlarda dile getiriyoruz. Bununla ilgili de Telekom Genel Müdürlüğü'nden tutun en yereldeki görevliye kadar iletişim halindeyiz. Şu anda ilçemizdeki en büyük sorunun an itibariyle, yani şu son süreçte bu pandemiden dolayı, uzaktan eğitimden dolayı telekom sorunu yaşıyoruz.
Öncelikle Muhtarlar Günü'nü kutluyorum. Değerli muhtar arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Çalışmalarından dolayı da teşekkür ediyorum onlara. Gerçekten Arnavutköy zor bir bölge ama muhtar arkadaşlarım hem tecrübeli hem bu konuda gayet fedakarca çalışmalar yapıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Tabii muhtarlara değer vermek, onları çalışmalarından dolayı takdir etmekti. Bizim hükümetimizin vermiş olduğu bir kararla bu güzel günde kutlanmaya başlandı. Onlar için ayrı özel bir gün ve hatırlanması adına da gayet güzel bir kutlama yapılıyor. Ben hayırlı günler, hayırlı işler diliyorum arkadaşlarıma.